Merhaba çocuklar. Maalesef bir süre okulumuz kapalı kalacak. Biz de bu zamanı iyi değerlendireceğiz tabii ki. Ve dersler işlemeye devam edeceğiz. Bugün sizlere bölme işlemini anlatacağım. Aslında verdiğim etkinliklerde bölme işlemini öğrendiniz. Bu birazcık tekrar olacak. Yine de dikkatli bir şekilde dinlemenizi istiyorum. Şimdi benim elimde 12 tane mavi boncuk var. Ben bu mavi boncukları 3 tane çocuğa dağıtmak istiyorum. Bir tanesi böyle saçları dik dik. Bir tanesi bizim sınıftaki kızlar gibi çok tatlı. Ah, bir tanesinin de saçları yok. Burakcan mı bu yoksa? Şimdi ben bunları, bu boncukları bu çocuklara dağıtacağım. Ama eşit bir şekilde dağıtacağım. Çünkü hiçbirine haksızlık olsun istemiyorum. Şimdi birer tane verdim. Benim elimde 12 tane boncuk vardı. 3 tanesini verince elimde 9 tane boncuk kaldı. Bu birinci dağıtmamdı. Sonra birer tane daha verdim. Elimde 9 tane kalmıştı. 3 tanesini daha verdim. Böylece elimde 6 tane boncuk kaldı. Bu ikinci paylaşımımdı. Birer tane daha verdim. Elimde 6 tane vardı. 3'ünü daha verdim. Böylece elimde 3 tane kaldı bakın. Bu üçüncü paylaşımımdı. En son elimde kalan 3 taneyi daha verince benim elimde hiç şeker kalmadı. Yani bütün şekerleri çocuklara eşit olarak paylaştırdım. Bu da dördüncü paylaşımımdı. Her bir çocuk kaç tane şeker aldı? 4 tane şeker aldı. İşte ben elimdeki 12 tane boncuğu bu 3 çocuğa paylaştırdım. Her bir çocuk da 4 şeker aldı. Yani ben 12'yi 3'e böldüm ve sonucu 4 buldum. Bunu işlemle nasıl yapacağız? Şimdi bizim toplama işlemimizin nasıl olduğunu biliyordunuz. Artı, çıkarma işlemimiz eksi, çarpma işlemimizi de biliyorduk. Şimdi bölme işlemimizin sembolü ise bir çizgi çiziyoruz, altına üstüne nokta koyuyoruz. Şimdi 12'yi 3'e böldük ve 4 bulduk. Peki biz bunu her defasında böyle şekillerle mi bulacağız? Tabii ki böyle yapmayacağız. Ve sadece bu şekilde bir sembolü de kullanmayacağız. Bir de şunu kullanacağız çocuklar. Evet. Bunu da biliyorsunuz aslında. Şimdi 12'yi 3'e nasıl bölüyoruz? Üçer üçer ritmik sayacağım 12'ye kadar. 3, 6, 9, 12. Kaç defa saydım? 4 defa. Peki şimdi işim bitti mi? Hayır, bitmedi. Ne yapıyorum? Şimdi 4 ile 3'ü çarpıyorum, kontrol ediyorum, bakıyorum doğru mu? Evet, 4 kere 3, 12 ve çıkardım. Peki benim elimde bu boncukları dağıttıktan sonra başka boncuk kalmış mıydı? Hayır, kalmadı. Yani kalan 0. İşte bu kalan. Peki benim elimde başlangıçta kaç tane boncuk vardı? 12. Yani ben aslında 12 boncuğu böldüm. O yüzden bunun adı bölünen. Peki ben bu 12 boncuğu kaça böldüm? 3'e böldüm. Bu bölen. Peki 12 boncuğu 3'e bölünce sonucu kaç buldum? 4. Bu da bölüm. Şimdi gelelim sizin en sevdiğiniz şeye. Siz daha önce de yapmıştık buna benzer bir şey. Bunu silmeyi seviyorsunuz değil mi çocuklar? Evet, ben de çok seviyorum. Şimdi artık işlemlerimizi şekilsiz yapacağız. Başka sayılar kullanalım. Mesela 20'yi 4'e bölelim bu defa. Ne yapacağız? Dörder dörder sayacağız. Peki kaça kadar sayacağız? 20'ye kadar. Sayalım birlikte. 4, 8, 12, 16, 20. Kaç defa saydım? 5 defa saydım. Ne yapıyorum şimdi? 5 ile 4'ü çarpıyorum. 5 kere 4 kaç? 20. Çıkardım ve 0 kaldı. Şimdi bu işlemin aynısını çıkarma yoluyla nasıl yapılır? 20'den 4'ü çıkarıyorum. 16. 16'dan 4'ü çıkarıyorum.
12. 12'den 4'ü çıkarıyorum. 8. 8'den 4'ü çıkarıyorum. 4. 4'ten de 4'ü çıkarıyorum. 0. Peki ben kaç defa çıkarma işlemi yaptım? 1, 2, 3, 4, 5. 5 defa yaptım. Yani 20'yi 4'e böldüm ve sonucu 5 buldum. Şimdi çocuklar biz şu işlemi her zaman kullanmayacağız. Ama bu testlerde karşınıza çıkabilir. O yüzden bunu şaşırmayın diye gösteriyorum. Biz daha çok şunu kullanacağız. Şimdi ben size bugün bölme işlemlerini atacağım. O bölme işlemlerini yarın yapacaksınız ve bana fotoğraflayıp göndereceksiniz.